Doğru üzerinde bulunan ve aralarındaki uzaklık 60 metre olan Ahmet ile Mehmet gülle atıyorlar. Aynı doğru üzerinde bulunan aralarında uzaklık 60 metre. Tamam. Gülle atıyorlar birbirlerine herhalde. Aynen. Ahmet'in attığı gülle K noktasından 9 metre sağına düşüyor. Şu Ahmet'in attığı gülleyi bak takip ediyoruz arkadaşlarım. O zaman şurası 9 metredir. Tamam. Mehmet'in attığı gülle Ahmet'in güllesinin 4 metre soluna düşüyor. O zaman arkadaşlar bakın Mehmet'in attığı gülle şu değil mi? Şu kırmızı yaptığım gülle. Şu da Ahmet'in attığı gülleydi. O zaman aradaki mesafe ne olması lazım? 4 metre değil mi? Şu aradaki mesafe 4 metre. Tamam. Mehmet'in güllesi Ahmet'in güllesinden 2 metre daha fazla yol aldığına göre. Şimdi Mehmet'in güllesi Ahmet'in güllesi 2 metre daha fazla yol aldığına göre. Arkadaşlar şimdi bakın şu Mehmet'in attığı gülle şuradan şuraya kadar olan mesafe değil mi? Buradan buraya kadar olan mesafeye ben arkadaşlarım şimdi şuraya da x dersem, hani şuradan şuraya kadar x dersem tamamı ne oldu? X artı 4 mü oldu? Tamam. Şuraya da bulalım arkadaşlarım bu arada. Şu K'dan şuraya kadar olan mesafede arkadaşlarım 5 metre değil midir? Çünkü niye? Tamamı 9 metreydi ya. Şimdi Mehmet'in attığı gülle x artı 4 oldu. Ahmet'in attığı güllesinde 2 metre daha fazla olduğunu, o zaman x artı 2 olması lazım. Ahmet'in attığı gülle şuradan şuraya kadar güllenin x artı 2 olması lazım. Arkadaşlar şu tamamı şuradan şuraya 9 vardı. O zaman buraya arkadaşlar ne kalması lazım? X artı 2 olabilmesi için x eksi 7 olması lazım değil mi dostlar? Çünkü niye? 2 metre daha fazla olduğuna göre buranın x artı 2 olması lazım. 9 metre buradaydı. O zaman buraya kadar da x eksi 7 olması lazım dedim. Şimdi gençler Ahmet K noktası kaç metre uzaklıktadır? Şimdi arkadaşlarım Ahmet'in K noktasına olan uzaklığını bulmak için gençler şimdi bunların bu attıkları mesafeler birbirine eşit değil mi? Yani çünkü 2 metre fazla olduğuna göre. O zaman ben şöyle bir şey yazsam. X eksi 7 artı 9 artı x eşittir 60 değil midir? Bak ne yaptım. X eksi 7 aldım arkadaşlarım. Şuraya kadar x eksi 7. 9 metre de şurada var. Bak onu dur yeşil yapayım. Şuraya kadar x eksi 7 buldum. 9 metre de burada var. Bak x eksi 7. 9 da orada var. Burası x'ti. Tamamı arkadaşlarım 60 metre değil miydi? O zaman buradan 2x artı 2 eşittir 60 ise 2x eşittir 58. X buradan ne geldi? 29 geldi. X'i buldum 29. Ahmet K noktasından kaç metre uzaklıktadır arkadaşlarım? K noktası arkadaşlarım şurası değil mi? Şu görünmeyen yer K noktası. Orası arkadaşlarım x eksi 7 değil miydi? Yani 29 eksi 7'den 22 metre bulmuş olurum diyorum dostlar. Anlaşıldı mı bu soru tarzı da?